Kolay gelsin.
Abi kolay gelsin. Ee, şu an şu an ne çalışması oluyor burada? Ele- yanan elektrikleri mi düzeltiyorsunuz? Eyvallah, kolay gelsin, sağ olun.
Kolay gelsin.
Evet, şu anda devlet burada yanan elektrikleri düzeltiyor. Tekrardan yerine getiriyor. Devam edelim. Abi kolay gelsin. Ne çalışması yapılıyor şu an? Elektrik direği mi? O taşlar? Ha, düzeltiyorsunuz buraları. Eyvallah, kolay gelsin. Şöyle bir gösterelim abileri. Evet. Şu anda ekipler burada elektriği yerine getirmek için uğraşıyor ki insanların evine elektrik gitsin. Bu gelenlerin birçoğu zannediyorsam hasar tespit için gelmiş. Doğru mu?
Buranın köylüleri de var. Hasar tespit içinde gelen var.
Köylüleri de var.
Ya hasar tespit yapılmaya başlandı zaten. Hatta e, yıkılan evlerin temelini atıldı bazılarının. Yapılıyor şu an.
Onları da görebilir miyiz?
Görürüz ya, vardır burada.
Tamam, bakalım.
Zaten kalemlerden başladılar diye biliyorum.
Tamam.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Amcam, ee, size hasar tespit için geldiler mi?
Geldiler abi.
Dolaştılar geldiler, evet.
Baktılar. Bir, bir yaklaşabilir misin amcam? Hasar tespit için geldiler mi?
Genelde abim burada duruyor da abim ben Manavgat'tan geldim.
Geldiler abi. Geldiler, evi yananların hepsini yazdılar, çizdiler, resmini çektiler, gittiler.
Tamam. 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 Ne söylediler?
Vallahi yardımcı olacaklarını söylediler yani.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Siz de sağ olun.
Eyvallah. Sağ olun. Evet, şu anda sevgili izleyenler gördüğünüz gibi öncelikle elektrik sorunu geçmiş olsun.
Kolay gelsin.
Çok geçmiş olsun. Selamünaleyküm. Çok geçmiş olsun. Sevgili izleyenler gördüğünüz gibi e, devlet öncelikle elektrik hasar tespit e, bu çalışmalara başlamış.
En başta ya evleri yanan kişiler.
Bu arada yangın bugün söndü değil mi tam anlamıyla?
Yok. Ya bura birkaç gün oldu söneli.
Ne zaman söndü? Birkaç gün. Yani aslında hani bir hafta.
Dün Manavgat'taki son yangın Gündoğmuş'taydı. Dün söndürüldü, soğutma çalışmalarına başlandı.
Şöyle bir kolay gelsin, merhaba. Ee, geçmiş olsun. Devlet hasar tespiti için geldi mi? Geldi mi? Yazdılar gittiler. Çok sağ olun. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Evet, aslında ses oradan net çıkmayabilir ama şeye bakmak, hani mimiklerden anlayabilirsiniz sevgili izleyenler. İnmek istemiyorum. Yani herkesi de rahatsız etmek istemiyorum. Şurayı bir gösterelim. Mezarlıklar bile yanmış. Evet sevgili izleyenler, görmüş olduğunuz üzere şu anda askerler müdahaleye gelmiyor. Askerler e, kesinlikle destek çıkmıyor e, diyorlar ve görmüş olduğunuz üzere yine askerler ellerinden geleni yapıyorlar. E, bir daha gösterebilir misin Ahmet? Şöyle döneceğim.
Çektim orayı ben.
Sol tarafta yemek dağıtıyorlar bak.
Döneceğim.
O sol tarafı da çek.
E, döneceğim. Evet. Burada destek için şu anda geliyorlar.
Ha, dur dur karşıdan ekle.
Burada hangi ekipler var? Bakalım.
Antalya Büyükşehir.
Askerleri bir daha gösterebilir miyiz? Yüzlerini falan biz blurlayacağız. Hani güvenlik açısından. Kızılay burada. Kızılay burada. Devam edelim. Devam edelim. Bakalım aşağıda neler var.
Birçok dernek geldi ya.
AFAD buraya konteyner evler kurmuş. Şu anda burada bir gösterelim Ahmet.
Çıkalım.
Heh, çıkalım hatta. Doğru diyorsun. Evet, görmüş olduğunuz üzere konteyner evler e, şu anda burada kurulmuş ve şöyle dozeri de gösterelim. Hala burada e, Karayolları Genel Müdürlüğü değil mi? Üstünde yazıyor. Şöyle bir netleştirelim.
Evet.
Karayolları Genel Müdürlüğü burada çalışıyor. Hani e, belediye aracı değil, yine devletin kurumu, devletin aracı ve e, dozerler çalışıyor. Yolu açıyorlar. Buraya konteynerları kuruyorlar ki vatandaşlar en azından mağduriyetleri bir süreliğine de olsa, olsa şu anda e, birazcık konaklama için, barınma için konteyner evler kurulmuş. Gördüğünüz gibi sevgili izleyenler, yirmi beş konteyner şu anda burada sevgili izleyenler kurulmuş durumda. Köy zaten, köy zaten şu anda efendim?
Karayolları. Karayolları.
Evet, bu aynı şekilde yani burada şu anda görmüş olduğunuz üzere, kameraya dikkat edelim, ben görmüş olduğunuz üzere göstereceğim onu da. Karayolları Genel Müdürlüğü bir, Karayolları Genel Müdürlüğü iki, Karayolları Genel Müdürlüğü şöyle bir çekelim mi? Yakınlaştıralım oraya Ahmet. üç. Şimdi görmüş olduğunuz üzere bu araçların hepsi devletin ve belediyenin, e, herhangi bir aracı yok. Tabii ki bunu devlet yapmak zorunda. Belediye ile alakası yok ama şu algıyı yapıyorlar. E, beni de bir gösterelim. Şu algıyı yapıyorlar sevgili izleyenler. E, Devlet buraya gelmiyor diyorlar. Evet sevgili izleyenler, şu anda bu konteyner evleri bir gezelim. Bakalım ne var burada. Banyosu var, tuvaleti var aynı şekilde. Zannediyorsam buraya yatak konuluyor.
Kombi de var, kombi.
Burada da yatak var ve mutfak var şurada. Şöyle gösterelim. Evet. Görmüş olduğunuz üzere kliması var. Klima şu anda daha takılmadı. Biraz önce sorduk, kliması var. Şurada ne var bunlar? Bunlar ne? Yok, döşek değil bu. Bu galiba havalandırma. Tabii havalandırma bunlar.
Havalandırma.
Aynen.
Çok sıcak oluyor ya.
Yani tabii burası bir hayli sıcak oluyor. Bu, bu yüzden devlet buraya klima da veriyor. Bakın. Çekmemizin amacı efendim?
Çok karanlık çıkıyor. Şöyle gel, çok karanlık.
Hani bunları çekmemizin amacı devlet destek vermiyor, yardım vermiyor diyenler için bizler bir görmek istedik ve geldik. Devam edelim, başka neler var? Yanan bölgedeyiz ve neler yaşanıyor burada hep birlikte göreceğiz. Ee, vatandaşların sorunları varsa sorunlarını, şikayetleri varsa şikayetleri, ne derdi varsa hepsini ekrana yansıtacağız. Şu anda burada bir ahırdayız ve buradaki hayvanlar dışarıya çıkartıldı. Ee, ahır ahır yandı, yanan orman yangınında ahır da yandı ve sol tarafı gösterir misin Ahmet? Sol tarafta orman kilometrelerce yandı. Evet, gördüğünüz gibi orman sol tarafta kilometrelerce yandı. Biraz sonra köylüyü gezeceğiz. Avukat Melih de bizimle birlikte olacak ve köylüyü gezerken hem köylü hakkında bilgi edineceğiz, hem burası hakkında bilgi edineceğiz. Neler söyleyecek bize? Şöyle biraz ahırın dışarısına çıkalım. Size bir gösterelim isterseniz burayı da. Burası da yandığı için gerçekten iyi bir koku yok ve şöyle gösterelim. Evet. Buralar yandı, yıkıldı. Vatandaşlar, vatandaşlar şu anda burada konteyner evlerde kalıyor. Konteyner evlerde kalıyor. Evet sevgili izleyenler, Manavgat'ta Kalemler Köyü'nde yanan yerde devam ediyoruz yayınlarımıza ve şu anda bir arkadaşımız, bir abimiz burada köylülere yardım etmeye çalışıyor. Neler yapıyorsunuz? Köylünün durumu nedir? Yardım gidiyor mu? Ne tür yardımlar gidiyor? Şu anda AFAD'la Kızılay da burada bu arada sevgili izleyenler. Yani ilk günden itibaren buradaydılar. Ee, itfaiye çalışanları burada, askerler burada, vatandaş burada. Bütün kurumda artık ne kadar vatandaşa hizmet götürebilecek kim varsa herkes burada seferber olmuş durumda ve desteğini iletmeye çalışıyor. Biraz önce izlediğimiz gibi hasar tespit e, çalışmaları da yapıldı. E, vatandaşlara yapılmaya da devam ediliyor. Şöyle bir e, göster, göster, e, şu kamyonette göster. Şöyle gösterelim. Evet, tırlar da aynı şekilde e, gidiyor. Yani yardımlarını götürmeye devam ediyorlar. Orayı temizleyip elektrik bağlantılarını tekrardan yeniden kontrol ediyorlar. Peki ee, neler yaşadınız? Hangi gün geldiniz? İlk gün mü geldiniz? İlk hafta mı geldiniz? Buyurun.
Bizler yangın e, başladığından itibaren zaten e, çalışmalarımıza başladık.
Daha sonrasında biz öncelikle bir tespitte bulunduk. Buraya ciddi manada devletimizin, devletin bütün kurumlarının, askeriye, ondan sonra AFAD, Kızılay, e, İçişleri Bakanlığı, bütün kurumlarıyla, kuruluşlarıyla buraya bütün desteklerini vermişler. Diğer köyleri de gördük. Biz Gündoğmuş'un ilçelerini gezdik. Yine
Gideceğiz. Oralara da gideceğiz yavaş yavaş.
Manav, Manavgat'ın ilçelerini gezdik.
Bakacağız.
Şu an hala e, köylerini gezmeye devam ediyoruz. Kalemler köyündeyiz. Burada gördüğümüz şu, camimizin bahçesini belki oralarda görmüşsünüzdür. Caminin avlusu tıka basa eşya dolu. Aşağıda yine devlet bütün mobil, işte duş alma yerleri, V C'ler, aşağıda yine ev aletleri, gereçleri vesaire dolu. Biz bunlardan ziyade biraz da bunu gördüğümüz için zaten bu yardımı gerek devlet gerek millet, S T K'lar yaptığı için dedik ki en güzeli nakdi yardım usulüyle yapalım. İnsanlar işte üç beş bunları veren insanlar çok varlıklı insanlar değiller. O adamlar da dediler ki burada millet canı yanmış, biz de onların derdine ortak olalım. Cebinden üç beş artırdığından verdiler. Biz burada vatandaşlara ulaştırmaya, özellikle nakdi yardımın daha makbule geçeceğini düşünerek ulaştırdık. Ee, az e, olur e, ama bu gönülden kopandır. E, çam sakızı çoban armağanı diyerek onlara takdim ettik. Onlar da ne ihtiyacı varsa dilediği gibi harcarlar.
Pekala.
İnşallah bu zor günleri atlatırlar.
Peki.
Ben burada kiracıydım. Evim yandı, yurdum yandı. Hep aletlerim yandı. Yapacak bir şey yok.
Yakanlara.
Hava makinem yandı. Oğlumun motoru yandı. Yapacak bir şey yok. Şimdi de kirada oturuyorum. üç yüz elli.
Hayvanlar ne oldu burada?
Hayvanım benim yok.
Burada hayvanlar vardı değil mi?
Bu da, bu da yanan evi sahibi vardı.
Can kaybı yaşayan oldu mu burada? Can kaybı yaşayan oldu mu?
Kimse olmadı.
Heh, çok şükür. Evet sevgili izleyenler, Kocaeli Alperen Ocakları İl Başkanı Yusuf Arıcı şu anda yanımızda. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk güzel kardeşim.
Neler yapılıyor burada? Neler yapıyorsunuz? Vatandaşın durumu nedir? Köylünün durumu?
Şimdi öncelikle biz Afet Koordinasyon Merkezi'nden geliyoruz. Orayı koordine ettik. Gelen yardımları orada dizayn ettik. Kocaeli Alperen Ocakları olarak iki üç gün önce bir tır kaldırdık. Şimdi nakitsel yardım getirdik. Buradaki vatandaşlara o nakitsel yardımı dağıtmaya geldik. Yani vatandaşlarımızdan Allah razı olsun. Yani Afet Koordinasyon Merkezlerinde müthiş derecede yardım var. Hani insanlar duyarsız kalmamış ve özellikle hiç kullanılmamış eşyaları göndermişler. Yani sıfır eşyaları göndermişler. Ee, şimdi köyleri geziyoruz. Bazı nakitsel sıkıntı çeken vatandaşlarımıza da biz de kendi üzerimizde bulundurduğumuz parayı dağıtacağız. Allah yardımcıları olsun.
Allah yardımcınız olsun. Ee, gönderenlerden de vesile olanlardan da Allah razı olsun.
Amin. İnşallah cümlemizden. Tabii ki bu günler e, ülkemizin, milletimizin birlikte hareket etmesi gerektiği, birlikte
Evet, orada da şu anda bir e, devam ediyor çalışma. İstanbul'dan BEDAŞ gelmiş. Evet, şu anda Ahmet Kulağıma söyledi. İstanbul'dan BEDAŞ da şu anda e, buraya desteğe gelmiş. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Buradaki halkın sesini duyurduğunuz için Türkiye'ye. Ee, Allah sizin de yardımcınız olsun.
Yanan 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 traktör yanan traktörden sonra daha devlet daha yeni yan, yangından sonra yeni oldu yangın ya. Bir hafta oldu değil mi? Bir hafta oldu ve daha bugün bitti. Yani yayınlanacağı gün bir gün sonra olacağı için dün bitti yağmurla birlikte. Evet. Mithat amcamız da Ahmet'in dediği gibi Hatice teyzemize devlet traktörünü teslim etmiş. Evet, traktör yanmış burada. Gördüğünüz üzere traktör burada yanmış. Ve devlet hemen, Allah bin kere razı olsun, yenisini hemen vermişler. Şu duruma bak ya. Yangın şuraya kadar gidiyor. Yangın şuraya kadar gidiyor ve gerçekten hiç hiç iç açıcı durum değil. Değil. Devam edelim. Gel Hatice teyzem gel. Senin evin iyi mi evin?
Tuttuk bir de kiraya otur.
Evin de mi yandı?
Ya ev yanan ev, o motor, ora beni.
O, orası senin miydi? Çok geçmiş olsun.
Şeyim kalmadı. Kulaklarım yandı bak her yerim yandı.
Çok geçmiş olsun Hatice teyzem, gel.
Bir şeyim kalmadı. Canımızı kurtardı.
Gel. Bunu size verdiler. Kaç gün sonra getirdiler yangından?
Vallahi gününü bilemeyeceğim. Dört beş gün sonra getirdiler.
Hemen dört beş gün sonra yeni traktör.
Evet, Allah razı olsun devletimizden de milletimizden de herkesten.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Yardım eden vatandaşlar işte yardım veriyor.
Devlet yardıma geldi mi?
Geldi.
Geldi.
Geldi. Baktı bunlar da
İstanbul'da gelmedi diyorlar Hatice teyzem. Devlet milletine bakmıyor diyorlar.
hayır.
Yardım yapmıyor diyorlar.
Kör kopuyorlar oğlum. Allah'a kör varırlar. Allah razı olsun vatanımızdan da milletimizden de herkesten.
Senin evin yandı.
Ya gördüğünüz
Gördük. Şimdi traktörün yandı.
evet.
Yenisini verdiler.
Verdi.
Maddi destek verecekler.
Veriyorlar, Allah razı olsunlar herhalde.
Vermeye de başladılar.
Başladılar, veriyorlar.
Çekiyor muyuz? Allah razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun, vatanımızdan, milletimizden, herkes.
Hatice teyzem niye diyorum biliyor musun? Biz İstanbul'dan geliyoruz. İnternette, sosyal medyada köylülere devlet yardım yapmıyor dediler. Bakmıyor dediler. Hatta Erdoğan gitsin.
Kör varırlar, Allah yukarıda görüyor. Ben öyle haksızlığı sevmem, haksızlığa da gelemem. Kim olursa da resme söylerim yüzüne.
Peki teyzem çok sağ ol.
Allah çok sağ olun oğlum.
Çok geçmiş olsun.
Allah sizden helal olsun.
Hakkını helal et.
Sizler de helal edin.
Evet sevgili izleyenler, ben burada bitireceğim yayınımı. Hatice teyzemin traktörünün yanında bitireceğim ve Allah buradaki köylere de yardımcı olsun. Ve gerçekten e, Hatice teyzemi duyduğunuz, Hatice teyzem düşüncelerini söyledi. Çok sıcak bir hava var şu anda Antalya'da.
Ellerimizden geleni yapıyoruz şu anda. Elimizden gelen yardımları da yapmaya çalışıyoruz buraya. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Duyun, görün, algı yapmayın, algı çocukları. Algı yapmayın. Burada Hatice teyzemin traktörü dört gün sonra verilmiş. Para desteği başlanacak dedim, başlandı dedi. Evim yandı dedi, daha halledecekler dedi. Ayıptır ya, yapmayın, günahtır. Sosyal medya, biz de sosyal medyayız. O yüzden algıları bozan kanalız. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.